Merhaba arkadaşlar, hepiniz Abagandus'a hoş geldiniz. Bugün karşımıza yeniden ve tekrardan FIFA on altı kariyer modu var arkadaşlar. Hatırladığınız üzere en son transfer dönemini bitirmiştik arkadaşlar kariyer modumuzda. Ve en sonda Aston Villa maçına kalmıştık. Kendi sahamızda Aston Villa ile oynayacağız arkadaşlar. Kış arası, e, kış transfer döneminde arkadaşlar artık bölümler tabii ki de doğal olaraktan maç e, ağırlıklı olacak. Doğal olarak, doğal olarak olarak ne demek? Doğal olaraktan ve isterseniz hemen maçımıza geçelim arkadaşlar. Kendi sahamızda Aston Villa ile oynuyoruz. Biz kendi orijinal formamızı, Aston Villa'da kendi orijinal formasını giysin arkadaşlar. Gördüğünüz üzere sol bekte Caner yok. Fuchs diye birisi var arkadaşlar. Caner maalesef üç hafta olmadığı için böyle gidecek maalesef, idare edeceğiz. Caner de geldiğinde artık tam kadromuz e, yerine oturmuş olacak arkadaşlar. Kendi sahamızdayız. Aston Villa'yı ağırlıyoruz. Yine çok güçlü bir takım değil arkadaşlar. E, İngiltere Ligi'ne baktığımız zaman. Ama tabii ki de amacımız yine maçı kazanmak. Aston Villa başladı maça. Bravo Fuchs. Çok güzel bir pas şimdi. Sau gidemedi. Sau gitse ama kapacak mı onu kapamadı maalesef Sau. Bir de yeni taktiğimizi deneyeceğiz arkadaşlar. Bir de Hakan'la Sule'nin ilk maçları. Bakalım onlar nasıl performans ortaya koyacaklar. Gerçekten ikisinin de performansı bizim adımıza önemli olacak. Mahrez'i birazcık kanada doğru çektik arkadaşlar. Hakan birazcık e, forvet arkası gibi. Caner geldiğinde Caner e, hücuma çok destek veren bir bek olduğu için Hakan'ı e, şu an forvet arkası. Yani sol kanatımız yok diyebilirim ben şu an. Ama orayı biz Caner'le kapatacağız. Kapatacağız inşallah. Yetişemez ona. Evet. Evet, yeni transferimiz Sule. on dokuz yaşında gencecik kardeşimiz. Tabii ki de Hakan e, pozisyonu gereği e, kanada geçiyor arkadaşlar ama evet, şu hatamızı yapalım.
Hakan orta yapamadı. Çekti Hakan topu. Hakan girdi. Hakan vuracaktı. Defans araya girdi. Çalhanoğlu ile biz oradan vuracaktık. Bu arada ben Gökhan'ı çok beğendim arkadaşlar. Yani, ee, Gökhan oyunda harika olmuş. Özellikle şutları, defansı, fiziği gerçekten çok iyi bir orta saha. Yani küçük Yaya Toure diyebiliriz yani Gökhan İnler'e. Bravo Süle. Şimdi Sau da verdi araya Jamie Vardy. Vardy çok güzel bir pas Gökhan'a doğru. Gökhan araya girdi. Gökhan vurdu, kaleci kurtardı. Çok güzel bir pozisyon yarattık ama kaleci maalesef başarılı oldu. Şimdi Gökhan'la girdik araya. Bellerin. Bellerin verdi. Kante. Kante o kadar neye bekliyorsun abi? Bastım ben zaten yarım saat önce. Yani senin şutu vurman için ben o gereken tuşa bastım yani yarım saat önce. Neden o kadar bekliyorsun? Sao girdi şimdi araya. Sao'nun pası. Vardy. Vardy. Vardy verdi şimdi. Bellerin. Bellerin vurdu, yine kaleci kurtardı. Hector Bellerin vurdu, yine kaleci kurtardı. Kaleciyi geçemiyoruz ilk yarıda. Güzel taç bize. İlk yarı bitmek üzere. iki üç tane pozisyona girdik ama maalesef daha golü bulamadık arkadaşlar. İlk yarı bitmeden bir tane atabilirsek çok güzel olacak. Vardy karşı karşıya kaldı. Vardy vurdu, yine kaleci. Allah'ım bu kaleciyi nasıl yapmışlar böyle. Kalecinin içinde Buffon var ya. Ve ilk yarı bitiyor arkadaşlar. Etkili bir futbol oynadığımızı söyleyebilirim kesinlikle ama kaleciyi geçemedik. Aston Villa zaten şu an e, İngiltere'deki büyük ihtimalle e, en güçsüz bir iki tane takımdan bir tanesi. Kesinlikle e, galibiyeti almamız lazım yani. Şimdi Vardy'ye doğru. Vardy abicim bak. Şu topları bak, biz eğer bu ligde şampiyon olmak istiyorsak beyler bu topları güzel kontrol edeceksiniz. Güzel pas vereceksiniz birbirinize. Güzel kontrol, güzel pas. Önceliklerimiz bunlar arkadaşlar. Lan salak salak anasını satayım pas atıyorsunuz birbirinize ya. Aston Villa ikinci yarı inanılmaz derecede pas yapıyor arkadaşlar. Topu zaten zar zor alıyoruz. Bir de o topu aldığımızda topu hemen kaybetmemiz gerçekten sinir bozucu oluyor. Soğu! İnanılmaz bir pozisyonda direkten döndü. Bugün maalesef bu maçta şansımız yok.
Vardy. Vardy. Vardy! Kral attı. Kral attı. seksen yedinci dakikada öne geçti. Kral golleri devam ediyor. Leicester galibiyetlerine devam ediyor. Kendi sahamızda bir sıfır öne geçiyoruz. Jamie Vardy. Vardy Party. İşte bu. Harikasın Vardy. Hakan'ın pası Vardy ceza sahasına böyle girdi. Sol ayağıyla uzak köşeye böyle bıraktı Jamie Vardy. Aslansın oğlum, aslansın. Bravo Hakan, aferin oğlum. Aston Villa inanılmaz derecede pas yaptı arkadaşlar ikinci yarıda. Ben de ister istemez hem moralim bozuldu hem de sinirlendim. Ondan dolayı ee, aman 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 çocuklar, hayır hayır hayır, gerek yok. Böyle şeylere gerek yok. Adamlar bir kere geldiler arkadaşlar, gol attılar. Hem de rövaşatayla attılar. Rövaşatayla golü atan adam da stoper. Evet. Maç bitti arkadaşlar. İngiltere'nin İngiltere Ligi'ndeki en kötü takımla kendi sahamıza berabere kaldık. Bakın gördüğünüz üzere kalecinin kurtuluşu zaten diğer pozisyonları önemli pozisyon diye saymamış. Yani çok sinir bozucu bir maç oldu bu gerçekten. Hani özellikle o gol olduğunda gerçekten hani kaldım yani, dondum kaldım böyle. Artık Süle de e, genç bir oyuncu olduğu için arkadaşlar Süle'yi de çalıştıracağız takımımızda. Ve son olarak da buraya da Mahrez'i ekleyelim. Mahrez de çünkü artık yetmiş yedi olmasına çok az kalmış.
Evet. Tümünü simüle et diyoruz arkadaşlar. Vardy'cim nasıl F'ye aldın ya? Evet, Stoke City ile deplasmanda oynayacağız arkadaşlar. Bu arada kadroda aldığım, sahada hak ettiğim daha sonra alacağım ve bu beni üzüyor. Danny Simpson kadroda ben. Evet, Caner Erkin geri dönmüş arkadaşlar. İlginç bir şekilde bize üç hafta yok demişlerdi Caner'i. Ve Caner'in geri dönmesi bizi gerçekten sevindirdi arkadaşlar. Ve biz e, bir tane, evet bu Motta, e, bu bizim e, kimdi adamın adı ya? Unuttum vallahi. Ah, unuttum ya. Kimdi lan o? Allah belanı. Yetenek avcısı ha. Yetenek avcısının bize söylediği e, adam arkadaşlar o. Şimdi biz de Stoke deplasmanındayız. Daha fark ettiyseniz arkadaşlar Arsenal, iki tane Manchester kulübü, Liverpool, Chelsea bu gibi takımlarla karşılaşmadık arkadaşlar. Yani daha e, ligin zorluğunun e, tadına bakmadık. Ve bir önceki maçta da Aston Villa ile kendi sahamızda berabere kaldık arkadaşlar. Şok edici bir sonuç kesinlikle. Stoke maçından kesinlikle galibiyetle ayrılmak istiyoruz yani. O kesin. Ben de bu çalışmaları hiç anlayamadım. Ben daha böyle keyfine de şey yaptım. Kontrol edince adamlar gol atamıyor ya. Bak bak. Öyle vuruyorum, evesinin nikahına vuruyor. O, bu çok ilginç bir çalışma bu biraz önce yaptığımız. Stoke deplasmanındayız arkadaşlar. Tek amacımız galibiyet. Tek amacımız kazanmak bu maçı. Haydi bakalım. Evet, Stoke kendi sahasında olduğu için arkadaşlar Aston Villa'ya oranla ee, daha bir e, baskılı başladı maçı. Biz de bu baskıyı hemen kırmak istiyoruz. Güzel bir golle. Vardy şimdi Mahrez geliyor. Mahrez. Mahrez çekti vurdu kaleci Butland. Güzel geldik. Vardy önünde kaldı. Vardy! Jamie Vardy kral gollerine devam ediyor. Vardy, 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 Party. İşte bu. Stoke deplasmanında defansın bu büyük hatasından yararlanıyor Vardy. Butland'la karşı karşıya ve affetmiyor Vardy. Aferin oğlum. Deplasmanda bir sıfır öndeyiz.
Bravo Hakan. Hakan da verdi şimdi. Kante çekti vurdu dışarıya. Güzel geldik. Kante de katıldı bize orta sahadan bu atakta. Güzel bir pozisyondu ama değerlendiremedik. Sıkıntı değil. Böyle futbol oynayalım, bize yeter. Çok güzel bir pas şimdi araya Sau'ya, yine birazcık hızlı. Yine birazcık hızlı ama güzel bir pozisyon. Sau'nun pası şimdi Vardy'ye doğru. Vardy yakalayabilecek mi? Yakalayamadı ama. Çok güzel paslaştı. Hakan'ın şimdi araya doğru pası. Sau. Sau'ya pozisyon yaratamıyoruz ya. Vardy'ye yaratıyoruz ama Sau'ya yaratamıyoruz maalesef. Çok güzel geldik ama Sau maalesef offside. E, ikinci yarı başladı arkadaşlar. Güzel futbolumuzu devam ettirip Stoke deplasmanından galibiyetle dönmek istiyoruz. Hadi bakalım. Sau vurdu, kaleci kurtardı. Güzel geldik yine. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben yine kamerayı bir kapatıp açtım. Ee, maç sırasında şarjı bitmesin diye. Şarjı demişim. Şeyi de olmasın diye hafızası. Sule! Genç yeni stoperimiz harika bir plase çıkardı. Kante verdi şimdi. Vardy vurdu, yine kaleci kurtardı. Vardy, etkili bir pozisyona girdik. Ama yine kaleci kurtardı. Vardy yürü. Vardy yürü. Vardy gidiyor. Vardy gidiyor. Vardy! Ulan gözüm sulandı. Vardy yine attı ama gözüm sulandı. Vardy, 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 Vardy gollerine devam ediyor. Aslanımız Vardy gollerine devam ediyor arkadaşlar. Stoke deplasmanında iki sıfır öne geçiyoruz. Jamie Vardy. Bu adam bir harika.
Of ulan gözüm niye aktı benim ya? Böyle yandı yani bildiğiniz arkadaşlar. Vallahi golün sevincinde adam gibi yapamadık ama Vardy party diyoruz. Devam ediyor Vardy. Bir de hat-trick istiyoruz Vardy'den. Vardy. Vardy yine gidiyor. Vardy. Vardy kaleci kurtardı. Vardy kaleci kurtardı. Hoca pardon. Pardon. Bilerek kaymadım hoca. Bilerek kaymadım. Hoca sen gerçekten gerizekalısın ya. Gerçekten gerizekalı bir herif ya. Kırmızı için verme, yani vermek için vermediyse ben başka bir şey bilmiyorum ya. Neyse arkadaşlar, Vardy'nin harika futbol oynadığı yine bugünlerde Stoke City deplasmanda iki sıfır yeniyoruz arkadaşlar. Hemen ligde nerede olduğumuza bir bakalım. Vardy'nin kesinlikle harika bir performansı var arkadaşlar. Bakalım ligde ne konumdayız, ne durumdayız arkadaşlar. Evet ama Capital One Cup'ı gösterecek büyük ihtimalle. Evet, Avus-, Avustralya'dan bana, e, teklif gelmiş ama ben Türkiye'den gelirse sadece teklif ederim. Ay teklif ederim demişim, kabul ederim. Şimdi şu hemen oyuncu gelişimlerini Vardy bundan kötü almıştı. Vardy o zaman bir şut gücüne şey yapalım. Mahrez'i de yani fena değiller. Evet, önümüzde Leeds United üçüncü tur, e, İngiltere Kupası maçı var ve sonrasında Arsenal maçımız olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Hemen, e, ona bakmadan önce şu tablolardan bizim, e, lige bakabiliyor muyuz acaba? Evet, şu anda gördüğünüz üzere arkadaşlar ligde, e, lider durumdayız. Nasıl lideriz ben de bilmiyorum gerçekten. dört galibiyet ve iki beraberliğimiz var arkadaşlar. West Brom'un da üç galibiyet iki beraberliği var hemen arkamızda. City hemen arkamı-, arkamızda bir maçını oynamamış Liverpool ve Manchester United, Southampton falan filan. Yani daha lig yeni yeni kızışmaya başlıyor arkadaşlar. Vardy'nin kesinlikle harika bir performansı var. Jamie Vardy'nin büyük ihtimalle kaç golü var, ee, bilmiyorum ama hemen bir bakabiliriz.
Evet, şu an Vardy de arkadaşlar gol liderliği sırasında, e, gol krallığı sırasında bir lider durumda arkadaşlar. beş golü var ligde Jamie Vardy'nin. Asiste bakalım hemen. Asiste birileri var mı bizden? Asiste bizden kimse yok. Biz ona asistsiz mi gol atıyoruz biz? Vardır da yani elbet. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bugünlük kariyer modumuzun bölümü bu kadar arkadaşlar. Önümüzdeki bölüm Leeds United'la İngiltere Kupası maçımız var. Sonrasında ise Arsenal'le oynayacağız. İlk defa büyük bir rakiple karşılaşacağız arkadaşlar İngiltere'de. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abagandus'tan ayrılmayın. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer siz de Abagandus ailemize katılmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilir ve videolarımızı beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.